Öncü Medya Genel Yayın Yönetmeni Sadullah Ünsal, kendisinin hazırlayıp sunduğu Öncü T V ve yüz nokta iki Radyo Öncü ortak yayınıyla geniş kitlelere ulaşan Yorumluyorum programında Düzce'nin gündemine yön vermeye devam ediyor. Konuşulmayanların konuşulduğu programın son bölümünde Ünsal, C H P Düzce Milletvekili Talih Özcan'ın ılımlı ve hoşgörülü siyasetinin kendisine oy veren muhalifler tarafından hoş karşılanmadığını söyledi. Yine Yorumluyorum programının Cuma akşamı yayınlanan bölümünde Talih Özcan AK Parti'ye mi geçiyor ifadelerini kullandığını hatırlatan Ünsal, Özcan'ın Düzce'nin sorunları noktasında ve siyaset konusunda etkili bir söyleminin olmadığını belirterek şunları söyledi.
Düzce'ye ama önce C H P'deki Cuma günü akşamı Talih Özcan AK Parti'ye mi geçiyor diye bir ifadede bulunduk. Bu tabii çok bir yankı e, oluştu. Acaba böyle midir, değil midir? Arayanlar, soranlar, edenler, eyleyenler. Şimdi Talih Özcan benim bir dostum, sevdiğim bir abim, bir büyüğüm. Sevdim yani. Düzce'nin talihsizliği diye e, ima edilen Talih Özcan sahaya öyle bir indi ki Düzce'nin abisi pozisyonuna geldi. İnsanlara dokunuyor, gülüyor, e, hoşbeş ediyor. İnsanlara saygı, sevgi tamam, hepsi tamam. Ama şimdi bu e, bu hukuku bilenler veya kamuoyundan gelenlere Talih Özcan'a bir sorar mısın? AK Parti'ye mi geçecek? Allah Allah. Ne alaka diye sorduğumuzda da insanlarla böyle tabandan gelen seste biz ona muhalefet yapsın diye muhalefet yapsın diye oy verdik. Bu Ayşe Keşir hanımefendiyle, Ercan Öztürk Bey'le, Faruk Özlü Bey'le böyle can e, güzel bir e, can ciğer kuzu sarması. Yani bunların tabiriyle, vatandaşın tabiriyle iş şuraya geliyor. Talih Özcan muhalefet noktasında, Düzce'nin meseleleri noktasında gerek yerel yönetimlerde gerek genel e, siyasette hiçbir etkili e, söyleminin olmadığı söyleniyor ki doğruluk payı da var. Suya, sabuna dokunmadan elini yıkıyor, abdest alıyor. O abdest kabul olmaz. Öyle diyorlar ki doğru, doğru diyorlar. Ben de e, katılıyorum. Talih Özcan böyle herkese e, hani sensin, güzelsin, e, güzelleştirelim, edelim, eyleyelim. Olmuyor bu. Vatandaş diyor, biz sana niye yani muhalif olacak konular yok mu Düzce'de? Birçok konuda e, sesin e, gelmesi gerekiyor. Ama Talih Özcan'dan ses bulamadık.
Kendisine Talih Özcan bu gidişle AK Parti'ye geçer diyenlerin olduğunu dile getiren Ünsal, konuşmasına şu şekilde devam etti.
Bu gidişte AK Parti'ye geçer diye bir e, söylem de var. Yani bir örnek daha verelim. Bir e, okuyucumuz dedi ki Ümit Yılmaz Cumhur İttifakı'ndayken, Cumhur İttifakı'nın içindeyken fındık konusunda, Düzce'nin meseleleri konusunda öyle bir muhalefet, öyle bir etkili konuşmalar yapıyordu ki Cumhur İttifakı'nı çatırtatacak kadar efendim etkili konuşmalar yapıyordu. Ama Talih Özcan Millet İttifakı'nda karşıda olmasına rağmen Ümit Yılmaz kadar muhalefet yapamıyor. Öyle biz böyle hani e, Nasrettin Hoca'nın Nasrettin Hoca'nın hani demiş ya tüccar işi. Hani sana tüccar derler, bana tüccar hanımı derler, böyle idare ederiz durumu gibi. Yani Talih Özcan durumu idare ediyor. Bir de e, Akçakoca'dan bir ses var. E, Akçakoca'dan, e, e, belediyeden veya oradaki kamuoyundan Talih Özcan Akçakoca Belediyesi'ne şu ana kadar elle tutulur, gözle görülür bir destek vermedi diyorlar. Bu da da, da doğru payı var sanırım ki dediklerine göre. Talih Özcan bir durum değerlendirmesi yapmasına fayda var. Bu şekilde suya sabuna dokunmadan alınan abdestle bu namaz kılınmaz.
Talih Özcan'ın ılımlı siyasetinin kendisine oy verenler tarafından hoş karşılanmadığını kaydeden Ünsal, konuşmasını şu şekilde sürdürdü.
Nereye kadar gider bilmem. Ama e, bilinen e, bir gerçek var. Ilımlı siyaset, hoşgörülü e, muhalefet e, çizgisinde gidiyor. Ama ama bu çizgi oy verenler, Talih Özcan'a oy verenler tarafından hoş karşılanmıyor. Bilinmesinde fayda var. Onun için dedik geçiyor mu geçmiyor mu? Yani bu gidişat onu gösteriyor. Hani e, çarşa, e, Perşembenin gelişi çarşambadan bellidir. Yani bu kadar e, yumuşak, bu kadar hoşgörülü, yani eleştirirken bile lütfen seni eleştireceğim ama kusura bakma dercesine bir yaklaşım. Ne yapıyor Düzce'de? İnsanlara bunu düşündürüyor. AK Parti'ye mi geçiyor? Ben de düşünmeye başlamadım değil.
Akçakoca Belediye Başkanı Fikret Albayrak'ın alternatif bir alan belirlemeden kadınlar plajını kadınların elinden almasının mahremiyet açısından doğru olmayacağına dikkat çeken Ünsal şunları söyledi.
Efendim Akçakoca dedik ya, kadınlar plajı var orada bir. Yani e, mutasiplik e, noktasında da e, bikinisini giyen, mayosunu giyen, haşamasını giyen herkes kadınlar plajında denize giriyor. Ancak orada yerleşim alanları arttı. O yerleşim alanları sahipleri de şimdi belediyeye oy e, etkisini kullanarak bizim artık orası ortak alanımız olsun demeye başladılar. Şimdi bu memlekette mutasıplığın çizgileri var. Ben onu bilmem. Bikini giyen de, mayo giyen de, efendime söyleyeyim, e, haşame giyen de kadınlar plajına gidiyorsa bunlar zaten hepsi mutasıptır. Ama şimdi burada da burada da e, altıdan sonra başkaları da geliyor, karışık oluyor falan derken bu kadınlar plajını Akçakoca'ya mal eden C H P'li Fikret Albayrak, belediye başkanı. Ama Şimdi geldiğimiz noktada artık oradaki mahremiyetinin kaybol, kaybolduğunu ve yeni bir alan, yeni bir yer, efendim yerleşim yerleri arttı. Kalenin tepesinden adam oraya dikiz ediyor, ediyor, eğiliyor. Yani sıkıntı da var orada. Görülmeyen, bilinmeyen bir sıkıntı da var. Efendim, e, yeni bir alan üzerinde çalışıyormuş. Eğer Fikret Albayrak kadınlar plajına alternatif bir alan koymadan o plajı e, kadınların elinden alırsa ayıp eder. Ayıp eder, ayıp eder, ayıp eder. Bunun başka bir izahı yok. Ha, güzel bir alternatif, güzel bir koy efendim kadınlarımıza. Yani e, ben e, bikiniyle denize girmek istiyorum, haşamayla girmek istiyorum, çarşafla girmek istiyorum, e, mayo ile girmek istiyorum. Ama erkeğin olmadığı yerde girmek istiyorum diyen insanın hakkıdır o. İnsanın hakkını, insan hakkını e, ve insanın hür kalma hakkını ve hür bir şekilde denize girme hakkını eğer Fikret Albayrak alırsa bu milletin elinden, burada bunun hesabını e, sorarız ve insanlar da sorar. Çünkü insanların, herkesin bu diyardan, bu topraklarda, bu denizden faydalanma hakkı var.
Şimdi gelelim yeniden Refah Partisi'ne diyerek partide yaşanan istifalar ve çekişmeleri yorumlayan Ünsal, partinin otuz bir Mart iki bin yirmi dört yerel seçimlerinde Düzce Belediye Başkan adayı olarak gösterdiği Davut Güloğlu'nun bir yol kazası olduğundan bahsetti. Güloğlu'nun seçim kampanyası için İstanbul'daki bir reklam ajansına yaptığı borcu, partinin genel merkezi tarafından istifası istenen İl Başkanı Mehmet Kütükoğlu'nun kendi cebinden verdiğini kamuoyuna duyuran Ünsal şunları söyledi.
Şimdi gelelim Yeniden Refah Partisi'ne. Bir yol kazası Davut Güloğlu'ndan bahsedeceğiz. Adam geldi buraya. Aldıkları oy hep emanet oy. AK Parti'nin oyu, tepki oyları. Bunlar tepki oyları. Nasıl? E, yani tepki oyları bir sabun köpüğüne dönüştü. Şimdi geldi gitti. Şimdi burada bir kongre oldu. Yani kongre diyelim ki Yeniden Refah'ın e, kongresi ve düğünü. Düğün diyebiliriz, bu siyasi düğün diyebiliriz. Seçimin üzerinden bir buçuk iki sene geçiyor. Neredesin sen Davut Güloğlu? Geldin mi bu memlekete? Cemaatinde, cemiyetinde, cenazesinde, düğününde, bayramında var mısın? Yoksun. Mehmet Küçükoğlu il başkanlığına talip oldu. Tamam, hayırlı olsun. Mehmet Küçükoğlu, Davut Güloğlu'nun burada mecmuası, e, yani bildirisi, şunu bunu görmedik diyorlar Yeniden Refahlılar. Görmedikleri, bilmedikleri, tanımadıkları reklam ajansına üç yüz elli bin lira ödettiriyor Davut Güloğlu. Genel merkez baskısıyla beraber İstanbul'da bir ajansa. Mehmet Küçükoğlu bu cebinden ödüyor bunu. Niye? Parti sıkıntıya düşmesin. Kendine göre doğrusu var. Bir hesapları var.
Davut Güloğlu buraya gelip hasbelkader otuz bin oy almış. Ama neye göre almış? Bir tepki oyu bunlar. Bir muhalif olmuş birileri. Muhalefetin sesinden AK Parti'ye tepki olan veya M H P'ye tepki olan, İyi Parti'ye tepki olan oylar buraya gitmiş. Sanki bunların elinde, cebinde, cüzdanı, efendim kasasında tapusu gibi zannediyorlar bu oyu. Böyle bir şey yok ya.
Yeniden Refah Partisi'nin il kongresinde olayların çıkmasına neden olan Merkez İlçe Başkanı Saadettin Çakmakçı'nın istifa etmemesini de eleştiren Ünsal şunları söyledi.
Bir Davut Güloğlu yol kazasını Düzce gördü. Şimdi olay nereden patlıyor? Olay efendim Yeniden Refah İl Başkanı Davut Güloğlu'nun da emir eri gibi olan bir arkadaşı Ankara Genel Merkez'deki delegasyona seçilmesi konusunda Genel Merkez baskı yapıyor. Yani Davut Güloğlu yapıyor işin özünde baskıyı. Düzce'de Saadettin Bey'in, Merkez İlçe Başkanı'nın delegasyon olmasını istiyor. Genel Merkez delegasyonu. Olurdu olmazdı kavga patlıyor. Efendim il yönetimini görevden alıyorlar. Sözlü olarak. Belediye meclis üyelerinden beş kişi istifa ediyor. Yılcı istifa ediyor. Akçakoca istifa ediyor. Merkez ilçe başkanı kendine rol model bulmuş. Efendim. Ya bu kavga senin için olmuş başkan. Senin orada daha ne işin var?